Dün Buse ile konuştuk. Dedim ki Buse, modelin saçıyla ilgili bir sıkıntımız vardı. Dedim ki Buse kıyafetler ne alemde bu arada dedim. Dedi ki vallahi zaten hepsini seçmiş. Müdahale ettin mi dedim. Evet dedi. Sonra aradım. Dilek'i aradım. Konferans yaptım. İlk günün kıyafeti bu mu dedim. Ama bu hiç güzel değil dedim. Ama dedi ben oğluma kız istiyorum. E dedim tamam. İkinci günün kıyafeti için bir şey söyledi. Ama bu gece kıyafeti değil dedim. Ama ben bunu bilmem ne yapıyorum dedi. Dedim tamam o zaman kapat görüşürüz. Kapattım yani.
Tamam, o senin için tarzından vazgeçip senin tarzına uymaya çalışmış.
Tamam, bu tarz benim tarzım da değil.
Bekle, bekle. Ama sen onun için kendi tarzından vazgeçemiyorsun. Bu ne kardeşim, demode saçlarla karşımıza çıkıyorsun.
Bak arkadaşım. Bu tende bir kadına bu tende bir kıyafet giyilmez. Bana göre giyilmez.
Giyilmez tabii ki de yani.
Anlatabildim mi? Bana göre isteme gününde böyle dekolte de giyilmez.
Tamam, o zaman iyi bir takım olacaksınız.
Evin içinde bu kadar topuk da giyilmez. Anlatabildim mi?
İyi bir takım olacaksınız ve birlikte karar vereceksiniz.
Biz de biliyoruz yani neyin ne olduğunu.
Olamıyoruz Allah Allah.
Olamıyoruz.
Dilek'in kötü de olsa bir tarzı vardı, bozmuşsunuz. O bile kalmamış.
<laughs>
Ben yorum yapabilir miyim?
Lütfen.
Ya en başından beri söylüyorum yani direkt duruşum bile değişti. Bak gün geçtikçe şöyleydin. Böyle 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 yere doğru iniyorsun. Çünkü senin de severek taşıdığını düşünmüyorum. Bir kere sadece şu an renk olarak saçını görüyorum. Tenin beyaz, yüzün beyaz, bacakların beyaz, kolların beyaz, elbise kemik.
Bak bunu ben düşündüm ten rengini değiştirmeyi. Bu sefer ten rengini kırsam saç rengi uymayacak tenine.
Ya yine olmazdı zaten.
Yani kıyafete göre hareket edemiyorum o yüzden.
Bu elbise zaten Dilek'in rengi olan bir elbise değil. Seni soluk göstermiş. İki, eğer nüt tonlarda ayakkabı giyersek aynı bacak tonumuzda bir ayakkabı seçmek gerekiyor ki eğer sen bunu hani hiç ayakkabı görünmesin, işte sade durayım diye tercih ettiğini düşünüyorum. O mantıkta ilerliyorum çünkü ben öyle yapıyorum.
Bence gayet ön planda ya.
Ama hiç asla senin bacak renginle de uyuşan bir renk değil. Bir de rugan yani. Ve asla bu platformları ben çok sevmiyorum. Çok abartı duruyor ve zarif durmuyor, şık durmuyor. Özellikle bir istemede koşturacaksın hani iki elin yani bir heyecan var. O ayakkabılarla rahat edeceğini de düşünmüyorum. Okey, günlük hayatında rahat bir şekilde kullanabilirsin, işte de çalışabilirsin. Ama o heyecan, o telaş, bir sürü misafir var, onların önüne çıkıyorsun, o kalabalık. Bu ayakkabıların da rahat olacağını düşünmüyorum. Ben bunu günlük hayatımda normal bir tatil merkezinde altına sandalette giydiğim bir elbise. Çok günlük, çok sıradan. Özellikle o arka fermuarı bunu daha da sıradanlaştırmış. Bir döner misin?
Döner misin fermuarı görelim.
Ya şu arka fermuarı zaten yani. Yorum yapmak istemiyorum. Ne olur kendi tarzına dön. Ne olur ilk gördüğümüz o Dilek ol. En azından eleştirecek bir şey buluyorduk üzerinde.
Çerçeve bir bardak.
Yani çerçeve ama onu da taşıyordun en azından, anladın mı? O duruşunla onu bile sevdiriyordun bize. Şu an hiç sevemedim üstündekileri. Özür dilerim, seni çok seviyorum ama kıyafetlerini maalesef.
Ben yorum yapabilir miyim? Yani şimdi saçlarınız benziyor dediniz, herkes öyle dedi. Adnan Bey de öyle dedi ama eğer benim saçım buna benziyorsa gerçekten ben yapmayayım bu işi, daha iyi.
Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.